Kapalı bilgisayarımız iki bin dört yüz megabayt saniyede yazma hızına sahip NVMe S S D ile kaç saniyede açılacak? Bilgisayarlarımız normalde mekanik disklerle ve orta düzey bir işlemciyle elli saniyede, kırk saniyede, çok azdır öyle otuz beş saniyede açılıyorlar. Hemen şunu da belirteyim. A M D işlemcilerde bu süre daha uzun. Yani yirmi saniyenin üzerinde yirmi dört yirmi beş saniyeleri bulabiliyor. İNTEL işlemcilerde ise bir miktar daha iyi bir durum. Birçok uygulamanın, oyunun ve programın yüklü olduğu İNTEL on bin dört yüz F işlemciye sahip, iki bin dört yüz megabayt yazma hızına sahip S S D ile kaç saniyede açılacak? Evet, on iki saniyede yine, e, masa üstüne gelebildik. Kaç saniyede yeniden başlatılacak? Daha önce bilgisayarlarımız evet otuz beş, kırk beş, elli beş hatta, e, bir buçuk dakikada, iki dakikada açılabiliyorlardı. E, bu yüklü uygulamalara da bağlı. Şu anda on sekiz, on dokuz, yirmi saniyede, yirmi iki saniyede masa üzerine gelebildik. yirmi iki saniyede reset attı bilgisayarımız ve kullanıma hazır hale geldi.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç teşekkür etmeyin. Like bile atmayın. Abone de olmayın.
Şimdi ise kamera özelliklerine biraz daha yakından bakacağız.